Alın şu nane limonlarınızı da mideniz düzelsin. Kim dedi size o kadar için diye, hı?
Ahmet abi nasıl dün gece kafayı buldu değil mi?
Şş, sen sus bakayım. Dersine bak. Nedir o okudu?
İşte bu.
Hı. Aferin. Hı, iyi. Ferit oğlum ne oldu sana?
Abi kim yaptı bunu?
Yok bir şey, kavga ettim.
Kimle gidip çenelerini kırayım?
Vah yavrum, vah benim evladım. Elleri kırılsın inşallah. Durun gideyim şu kanları temizleyeyim bari.
Telaşlanma be anne, yok bir şey.
Geçmiş olsun Ferit abi.
Hı. Sağ ol. Elimizden bir şey gelirse yapalım abi. Yapılacak bir şey yok. Sağ olun.
Gene hesaba kitaba daldın.
Ne yapayım? Hafta sonunu bir türlü tutturamıyorum.
Üzülme, Allah kerim.
Ferit, Ferit nerede?
Alev!
Ferit!
Ne arıyorsun burada?
Seni merak ettim, bir şeyin var mı?
Yok canım, üzülme, mühim değil.
Doktora gittin mi?
Yok canım, bunun için doktora gidilir mi?
Canını çok acıttılar değil mi?
Üzme kendini yavrum.
Öyle korktum ki.
Sizi tanıştırayım. Annem, bu da Alev.
Hoş geldin kızım.
Çıkarsana şunu sırtından. Peki, sen nasıl çıktın bu saatte evden?
Kaçtım.
Hı. Dönünce ne olacak?
Bir daha dönmeyeceğim ki.
Peki, ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Bildiğim tek şey var. Artık o eve dönmem.
O zaman burada kalacaksın. Ama o zaman baban seni burada bulur.
Doğru.
Ancak karım olursan baban seni alamaz.
Öyle.
Yapacak tek şey var. Hemen evlenelim.
Sen nasıl istersen.
Biz evlenmeye mecburuz.
Duydum.
Evlenene kadar Alev'in birkaç gün burada kalmasına müsaade eder misiniz?
Ne demek oğlum, tabii.
Evlendikten sonra gideriz.
Niye o?
Ben zaten sizin üzerinize yüküm. Bir de onu bu eve getirmeye hakkım yok.
Ferit, oğlum, gitmek ne demek? Ne şimdi ne de evlendikten sonra hiçbir yere gidemezsin. Burası senin evin. Alt tarafı sofraya bir tabak fazla konacak. Öyle değil mi Melek Hanım?
Öyle ya. Bir kızım varken Allah bir tane daha verdi. <laughs>
Bu ev mi?
Evet, burası.
Saim kızı Alev ve Ali Rızaoğlu Ferit. Mahkemeden aldığınız yıldırım kararı ile evlenmek üzere memurluğumuza müracaat ettiniz. Biz de durumun aciliyetine binaen gerekli evlenme akdinizi yapmak için buraya gelmiş bulunuyoruz.
Yaşar Usta'nın evi burası mı?
Evet.
Buyurun.
Ve evlenmenizde kanuni bir mahsur görülmediğine ve usulen her türlü muamele tekemmül etmiş olduğuna göre sizlere şahitlerin huzurunda soruyorum. Siz, Saim kızı Alev.
Buyurun efendim, bir şey mi var?
Yaşar Usta siz misiniz?
Benim.
Hakkınızda şikayet var.
Anlamadım, ne şikayet?
Bir genç kızı rızası hilafına evinize getirip zorla alıkoymuşsunuz.
Böyle bir şey yok.
Nasıl yok? Genç kızın burada olduğu tespit edildi.
Siz kimsiniz?
Ailesinin avukatıyım. Bu beylerle beraber.
Böyle bir şey yok dedim.
Olay tespit edilmiştir.
Ben kaçırmak ve zorla alakoymak yok dedim.
Size inanmıyorum.
İster inanın, ister inanmayın.
Evet, ben de sizleri karı koca ilan ediyor, mutluluklar diliyorum.
Bu beyin söyledikleri muteber değildir. Elimizde arama iznimiz var. Lütfen vazifenizi yapın.
Evi arayacağız.
Buyurun arayın efendim.
Aradığınız bu genç kız mı?
Evet. Alev Hanım.
Siz misiniz avukat bey?
Sizi almaya geldik.
Hiçbir yere gidemez.
Siz kimsiniz?
Kocasıyım.
Efendim, bu durumda yapacak bir şey yok.
Evet, gidelim.
Kusura bakmayın, rahatsız ettik.
Estağfurullah, güle güle.